Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS Önlisans Ortaöğretim denemesine hepiniz hoş geldiniz. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. 27 tane sorumuz var. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Soru çözüm kampımız son sürat devam ediyor. Şu anda gerileme dönemindeyiz değerli arkadaşlarım. Oynatma listesinden onu takip edebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk devletlerinin özelliklerinden biri değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda askerlikte ordu millet anlayışı benimseniyor. Niye? Çünkü askerlik ayrıcalıklı bir sınıf değildir. Eli silah tutan herkes askerdir değerli arkadaşlarım. Doğru. Devletin siyasi, askeri, ekonomik işlerinin kurultay denilen mecliste görüşülmesi. Kurultaya ayrıca biz ne diyeceğiz? Toy diyeceğiz. Tamamdır. Toplum ilişkileri ve devlet idaresinin töreye göre düzenlenmesi unutmuyoruz. Hakan dahil herkes töreye uymak zorundadır. Bu da bize neyi gösteriyor? Hukukun üstünlüğünü gösteriyor. Ülkenin doğu batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmesi doğru mu? Doğru değerli arkadaşlarım. Birinci Göktürk Devleti örneğini verebiliriz. İkili teşkilat biliyorsunuz ki otorite zayıf. Tek amaç ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Veraset sisteminin belirlenerek tahta çıkmanın bir kurala bağlanması. İşte bu yanlış bilgi. Niye hocam? Çünkü eski Türklerde veraset belirsizdir. Ülke hanedanın ortak malıdır. Ülke hanedanın ortak malı olduğu için de kimin tahta geçeceği belli değildir. Ve bu durum taht kavgalarını beraberinde getirir. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz. Türk İslam kültürüne ait aşağıdaki eser ve yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Nizamül Mülk, Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşadı. En önemli eseri Siyasetname. Hoca Ahmet Yesevi, Divan-ı Hikmet en önemli eseridir. Hoca Ahmet Yesevi'ye ne diyeceğiz? Piri Türkistan diyeceğiz. Karahanlılar dönemi. Ömer Hayyam rubaileriyle bilinir. Celali takvimle bilinir değil mi? Büyük Selçuklu. Alişir Nevai Muhakemetül Lugateyn, lugatları karşılaştırıyor. Alişir Nevai Timur Devleti döneminde yaşadı. Doğru. Ebu Reyhan El-Biruni Tarihi Yemin, burada yanlış bilgi var. Çünkü Tarihi Yemin Utbi'ye aittir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? El-Biruni Gazeliler döneminde yaşamış ve Gazeli Mahmud El-Biruni için ne demiştir? Sarayımın en değerli hazinesi demiştir. Cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuz. Bu durum 2. Kılıç Arslan'ın aşağıdakilerden hangisine uygun olarak hareket ettiğini göstermez. 2. Kılıç Arslan son dönemlerinde yaşandığını ileri sürerek ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırdı. Kut anlayışı var mı? Var. Eski Türk geleneği bu değerli arkadaşlarım. Ülke hanedanının ortak malı. Biliyorsunuz ki kut babadan oğula kan yoluyla geçer. 11 tane oğul var. Kut anlayışı ve Türk siyasi geleneği diyoruz biz buna. Anlaştık mı? Bundan dolayı eski Türklerde devletlerin ömrü kısa süreli oluyordu. Ülkenin hanedanın ortak malı olduğu düşüncesi A, B, C birbirini götürdü zaten. Türk hakimiyet anlayışı bunlarla bağlantılı. İkili devlet sistemine ulaşamıyoruz değerli arkadaşlarım. İkili devlet sistemine göre devletin doğu kanadını Hakan yönetir, batı kanadını Yapku dediğimiz yönetici yönetir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Ama burada 11 oğlu arasında paylaştırıyor.
Tamam. Gidelim dördüncü sorumuza. Osmanlıların ilk zamanlarında fetihlere katılan ve Hristiyanlarla yapılan savaşlarda ve kalelerin alınmasında önemli rol oynayan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Osmanlı döneminde ön plana çıkmışlardır. Biz bunlara ne diyeceğiz? Gaziyan Rum, yani Anadolu gazileri diyeceğiz. Bacıyan Rum Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili oldu. Anadolu kadınları. Lonca Teşkilatı ilerleyen zamanlarda etkisi ortaya çıkacak. 19. yüzyılda önemi azalacaktı. Esnaf Teşkilatı. Çırak, kalfa ve usta ilişkisi var. Vakıflar. Bakın değerli arkadaşlarım, vakıflar devlet için değil. Şöyle düşünün. Vakıflar toplumun yararı içindir. Mesela saray için kullanılmaz. Askeri işlerde kullanılmaz. Eğitim, sağlık, ekonomi. Yardımcı olur vakıflar. Fütüvvet Türk İslam tarihi ile alakalı bir durumdur. Esnaf teşkilatı anlamı taşır. Cevabımız Anadolu Gazileri olacaktır. Beşinci sorumuz. Merak etmeyin, öncüllü soru değil. Ya öncüller var da bilgi sorusu bu. Çünkü önceki denemede çok fazla öncüllü soru paylaşmıştık. Sayısını azalttım değerli arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmelerinden değildir? Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. Önemli bir padişah değerli arkadaşlar. Şimdi bütçe açığı yaşandı. Nasıl hocam? Ne zaman yaşandı? Yaşandı değerli arkadaşlar. Niye? Çünkü Hint deniz seferleri çok uzun sürdü. Hint deniz seferlerinden dolayı bütçe açığı yaşandı. Bu doğru. Venedik'e kapitülasyon? Hayır. Venedik'e ayrıcalığı veren Fatih'tir. 1479 İstanbul Antlaşması'yla. Bu yanlış. Süleymaniye Camii inşa edildi değerli arkadaşlarım. Bunu biliyoruz zaten. Osmanlı Devleti'nin teokratik yapısı resmiyet kazandı. Bu ne zaman olacak? Halifelik Osmanlı'ya geçince. Yani Yavuz Sultan Selim dönemi değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız değildir dediğine göre 2 ve 4 olacaktır. Gidelim 6. sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri Yavuz Sultan Selim'in seferlerini doğuya yöneltmesinin gerekçelerindendir? Yavuz Sultan Selim'in seferleri niye genelde doğu yönlü oldu? İdrisi Bitlisi yardımcı oluyor değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. İpek yolu yok. İpek yolu Çin'in Pekin kentinden başlayıp Karadeniz'in üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan yoldur. Yavuz'un seferleri genelde doğu yönlüdür. Baharat yoluna doğru gidiyor değil mi? Baharat yolunun kontrolünü sağlamak. Ridaniye Savaşı sonucu kontrol ele geçiriliyor. Türk İslam dünyasının liderliği Memlüklerle yapılan savaş sonucu ya da Şah İsmail'le yapılan savaş sonucu Yavuz Sultan Selim galip geliyor. Halifelik Ridaniye Savaşı'ndan sonra Osmanlı'ya geçiyordu biliyorsunuz ki. 2 ile 3 doğru cevabımız olacaktır. Zaten babası Yavuz Sultan Selim oğlu Kanuni tahta çıktıktan sonra Kanuni direkt batıya yöneliyor. Direkt Belgrad'a gidiyor adam. Çünkü doğuda pek fazla iş kalmamıştı. Anlaşıldı mı? Kanuni de doğuya sefer yapacak bu arada. İran üzerine. O da var. 7. sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi Fatih'in bu politikayı uygulamasının sebeplerinden biri değildir? Yorum yapmamız lazım. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Ortodoks Kilisesi'ne hoşgörü göstermiş, Ortodokslara ibadet ve ayinlerinde serbestlik tanınmıştır. Bakın bu durum Osmanlı'da reform hareketinin ortaya çıkmasını engelledi. Niye hocam? Hoşgörü var. Serbestlik var. Reformda böyle bir şey yoktu reform öncesi. Papa ve kilise her şeye hakimdi. Değil mi? İstanbul'un fethine karşı Avrupa'da oluşabilecek tepkileri azaltmak. Doğru mu? Doğru. Niye? Hristiyanları kendi egemenliği altına alıyor, Hristiyanları koruyor ve tepkileri azaltıyor. Ortodoks Katolik birleşmesini engellemek. Fatih şöyle düşünüyor. Diyor ki Ortodoksları kendi yanıma çekersem, onlara hoşgörülü yaklaşırsam bunlar Katoliklerle birleşmezler ki zaten birbirlerini sevmiyorlar. Tamam mı? İstanbul'u Bismillahirrahmanirrahim bırak. Balkanlardaki Ortodoks Hristiyanların desteğini alacak mı? Alacak. Çünkü serbestlik tanıyor. Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı Birliği'ni engelliyor değerli arkadaşlarım. B ile E şıkkı paralel zaten değil mi? Ancak Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u bilim ve kültür merkezi yapmak için en iyi medreselerden birini açıyor. Hangisi? Sahn-ı Seman. Onu da geçtim. Ali Kuşçu'yu İstanbul'a davet ediyor. Dönemin matematik ve astronomi bilgisi. Tamam mı? Gidelim 8. sorumuza. Siz soruyu çözün değerli arkadaşlarım. Ben bir su içeyim. Şimdi bu uygulama ile aşağıdakilerden hangisi amaçlanmamıştır? Osmanlı Devleti'nde toprağı bırakıp başka yere göç eden çiftçiden çift bozan vergisi denilen ceza vergisi. Şimdi değerli arkadaşlarım, Osmanlı burada ne yapıyor? Toprağın boş kalmasını önlüyor. Tarımsal üretimi koruyor. Köyden kente göçü engelliyor. Diyor ki sen toprağı boş bırakırsan ceza alırsın diyor. Çünkü özellikle o dönem zaten Osmanlı'nın hemen hemen çoğu kıtada toprağı var değil mi? Nereye gitseler cezayı ödeyecekler. Osmanlı Devleti tarımsal üretimi korumanın yanında üretimde devamlılığı da sağlıyor. Burada mali açıkları kapatma yok. Niye hocam? Şimdi bunlar şöyle düşünebiliyor olabilirsiniz. Şimdi bunlar toprağın boş kalmasını engelliyor. Çift bozan vergisi alıyor. Hazineye para gitmiyor mu? Öyle değil. Mali açıkları nasıl kapatacak? İltizamla. Mesela iltizamın amacı ne? İltizam ve malikaneyi veriyorum sizlere. İltizam. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında ihaleye bırakılmasıdır. Değil mi? Buradaki amaç hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamaktır. Malikane ne demek? Toprakların ömür boyu kiraya verilmesidir. Diğer malikane ile karıştırmayın. Diğer malikane üstün hizmetleri karşılığı gelirleri kişilere verilirdi. Tamam, o ayrı. O ayrı. Toprakları ömür boyu kiraya veriyor ya da toprakları belli bir süre karşılığında kişilere veriyor ve hazinenin nakit para ihtiyacını karşılıyor. Amaç ne? Tabii ki mali açıkları kapatmak. Mali açıkları kapatmak için de ekonomi alanında düzenlemelere gitmen lazım. Tamam, çift bozanla ilgili değil. 9. sorumuz. Kalemiye sınıfının Divan-ı Humayun'daki temsilcileri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 3 tane sınıfımız var. Seyfiye, İlmiye, Kalemiye. Sırasıyla gidelim. İdari ve askeri işlere bakar. Din, eğitim ve hukuk işlerine bakar. Yazı ve mali işlere bakar. Vezir neye bakar? Nerede vezir? Seyfiye'de. Kazasker İlmiye'de değerli arkadaşlar. İkisi de gitti. Nişancı ve defterdar yazışmalara bakar. Mali işlere bakar. Direkt kalemiye sınıfına mensuptur cevaba ulaştık. Sadrazam Seyfiye sınıfı haritaya döndü. Şeyhülislam İlmiye gitti gitti. Defterdar Kalemiye ama Kaptanı Derya Seyfiye'de değerli arkadaşlarım. Nişancı Kalemiye, Vezir Seyfiye. Bunu da eledik. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şey gibi oldu. Çünkü Kalemiye, Seyfiye ve İlmiye sınıfını karıştıran arkadaşlarım var. O yüzden bunu tekrardan paylaşmak istedim. Oho, çok gittik. 10. sorumuz. 17. yüzyılda yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti karşısında yeniden Haçlı ittifaklarının oluşturulmasında cesaretlendirici bir etki yapmıştır? Şimdi 2. Osman Yeniçeriler tarafından öldürülmesi Haçlarla bağlantılı değildir. Niye öldürüldü Genç Osman? Çünkü Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyordu. Osmanlı Devleti'nin Girit Adası'nı topraklarına katması. Osmanlı 24 yıllık kuşatmanın ardından Girit'i alıyor ama Haçlı İttifakı bundan sonra ortaya çıkmıyor değerli arkadaşlar. Lehistan'ın Ukrayna Kazaklarına saldırması ilişkilerin bozulmasına sebep oluyor değerli arkadaşlarım. İkinci Viyana kuşatmasının bozgunla sonuçlanması. Bunu burada bırakalım. Ya da şöyle yapalım. Zitvatoruk Antlaşması ile Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybediyor sadece. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın taktiksel hatası, Macarların yardım gönderememesi, köprünün açılmaması gibi sebeplerden dolayı 2. Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bundan sonra Haçlar birlik oluyor. Demek ki Osmanlı zayıflamış, eski gücünde değil diyerek Kutsal İttifak Savaşları başlıyor. Kaç yıl? 16 yıl. Ve Osmanlı mağlup ayrılıyor. 11. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Pasarofça Antlaşması'ndan sonra izlediği politikalardan değildir? Tarih 1718. Osmanlı artık Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiş. 3. Ahmet Lale Devri'ne giriş yapacak artık. Şimdi Avrupa yönelik fethi... Oho, bunu burada bırak, bunu burada bırak. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etti mi? Etti. Savunma önlemleri aldı mı? Aldı. Elçi gönderdi mi? Geçici elçilikler Lale Devri'nde açıldı. Avrupa'ya örnek alan ıslahatlar yapıldı mı? Yapıldı. Kültürel, askeri alanda ıslahatlar yapılacaktı artık. Ancak fetih politikasını devam ettiremiyor. Niye hocam? Çünkü Batı'nın üstünlüğünü kabul ettiği için geri çekilmek durumunda kalıyor. Zaten 18. yüzyılın sonlarına doğru denge politikasına bile başvuracak. Tamam mı? Cevabımız A şıkkı. 12. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin boğazlar konusunda tek başına karar verme yetkisini ilk defa kaybettiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki cevabımız Hünkar değil mi? Hünkar İskelesi demedin değil mi? Bana bak hele. Hünkar İskelesi demedin değil mi? Demişsen gel sarılalım. Çünkü düşman gayet normal. Dedin mi? Yoksa hocam Londra dedim ben, soruyu dikkatli okudum dedin mi? Cevabımız C şıkkı. Sevgili arkadaşım. Sevgili arkadaşım.
Soru ne diyor? Boğazlar konusunda tek başına karar verme yetkisini ilk defa kaybettiği diyor. Kullandığı demiyor. Hatta o kullandığı da son defadır. Mesela Hünkar İskelesi ile Boğazlar üzerinde son kez yetki kullanıyor değerli arkadaşlar. Son kez, artık yetkisi yok. Edirne Yunanistan bağımsız oluyor. Paris Osmanlı Avrupa Devleti sayılıyor. Buradaki madde burada geçerli. Berlin, Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oluyor. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası statüye bağlanıyor ve Osmanlı ilk defa yetkiyi kaybediyor. Son kez nerede kullandı? Hünkar İskelesi'nde. İlk defa nerede kaybediyor? Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde. Zaten 8 yıl sonra bu imzalanacak. İnşallah doğru yapmışızdır. <laughs> 13. sorumuz. Dikkat gerektiren bir soru. Yorum ve bilgi. Artık ÖSYM kuru ezber istemiyor değerli arkadaşlar. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Osmanlıcılık düşüncesini terk edip Türkçülük düşüncesini benimsemesinde hangi olaylar etkili olmuştur? Şimdi meşrutiyet tekrardan ilan edildi. Sebep neydi hocam? Tabii ki sebep Reval görüşmeleriydi değil mi? Ama bu değil. Bununla bağlantılı değil. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı verdiği ilk mücadeledir. Enver Paşa ile beraber bölgeye gidiyorlar. 31 Mart vakası meşrutiyete karşı olanlar tarafından çıkarılmıştır. Hareket ordusu bunu bastırıyor. Balkan Savaşları doğru cevabımız. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebeplerinden biri Osmanlı açısından değerlendirdiğimizde Turancılık fikriydi değil mi? Ama bu o değil. Şimdi şöyle düşün. Tüm Balkan ulusları senden ayrıldı. Balkanlardan Anadolu'ya yoğun göç hareketi yaşandı. Burada Osmanlıcılık fikri önemini kaybediyor artık. Yerine ne gelecek? Anadolu'da yeni bir fikir akımı ortaya çıkacak. İşte o fikir akımına biz Türkçülük diyeceğiz. Bundan sonra yeni bir devletin kurma temelleri başlayacaktı değerli arkadaşlarım. Enver Paşa 1. Dünya Savaşı'nda Turancılık fikrini hayata geçirmeye çalışıyor ama olmuyor. Sonrasında milli mücadele başlayacaktı zaten. 14. sorumuz. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaktadır? Atatürk'ün yetiştiği dönemde bir tarafta geleneksel öğretim yapan mektep ve medreseler, diğer taraftan çağın anlayışına uygun olarak Batı tarzında eğitim veren okullar bulunmaktaydı. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Bakın. Geleneksel Batı tarzı. Size bir soru. Bunların verdiği eğitim aynı olabilir mi? Eğitim kalitesi açısından demiyorum. Giyim kuşam aynı olabilir mi? Olamaz. İşte biz buna ne diyeceğiz? Kültür çatışması diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Burada hem kültür çatışması var hem de Hem kültür çatışması var hem de bu durum bize neyi gösteriyor? Osmanlı'da eğitimde birlik olmadığını gösteriyor değerli arkadaşlarım. Hukukta da birlik yoktu. Geleneksel okulların yanında batı tarzı okulların açması kültür çatışmasına sebep olurken Osmanlı'da eğitim ikililiğine sebep olmuştur. İkilik de burada ortaya çıkıyor hatta. Eğitim birliği burada oluşmamıştır. Değil mi? Ülkenin çok ulusu, hatta Mustafa Kemal birden fazla okulda okuyor dikkat etmişseniz. Ülkenin çok uluslu bir yapıya sahip olduğu doğru. O dönem Osmanlı halen çok uluslu yapıdaydı. Değerli arkadaşlarım, çok uluslu ne demek? Bu imparatorluk statüsüne yükselen devlet demektir. Yeni açılan medreselerin etkisiyle eğitim birliğinin bozulduğunu, yeni açılan medreseler değil, batı tarzı okullar açılıyor değerli arkadaşlarım. Eğitim sisteminin Avrupalılar tarafından kurulduğunu böyle bir durum söz konusu değildir değerli arkadaşlarım. Bakın size şu bilgiyi vermek istiyorum. 17. yüzyıla kadar Osmanlı medreseleriyle hiç kimse başa çıkamazdı. Niye hocam? Çünkü medreseler en iyi devlet adamlarını oradan çıkarırdı. Çünkü medreseler ilmin yuvasıydı. 17. yüzyılda bozulunca artık Batı, ki Batı da zaten Osmanlı'dan alıyordu her şeyi. Batı İslam dünyasından alıyordu her şeyi. Osmanlı'nın önüne geçtiler. Demokratikleşme düşüncesinde bakın demokratikleşme Osmanlı'da 19. yüzyılda başlayacak. Meşrutiyetin ilanı örneğini verebiliriz. Mustafa Kemal'in hayatıyla ilgili bir şey yok. Cevabımız eğitimde birliğin olmadığı olacaktır. 15. soruya gidiyoruz. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili güzel bir soru değerli arkadaşlarım. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na Almanya yanında katılmasında etkili oldu? Ne oldu da Osmanlı Almanya'nın yanında savaşa girmeyi kabul etti? Burada hem yorum hem de bilgimizin iyi olması gerekir. Tamam mı? Artık sorular böyle hazırlanıyor değerli arkadaşlarım. İngiltere'nin Reval görüşmesinde şimdi yorum yapacağız. Rusya'yı Balkanlardaki faaliyetlerinde serbest bırakması. Şimdi İngiltere Osmanlı'nın yanında yer almıyorsa, Rusya'yı serbest bırakıyorsa Osmanlı ne yapacak? Ne yapacak? Siyasi yalnızlıktan kurtulmaya çalışacak ve Almanya'ya yanaşacak. Bakın hem yorum hem bilgi. Rusya'nın boğazlar konusunda Osmanlı Devleti'ne baskı yapması. Bir tarafta baskı varsa Osmanlı ne yapacak? Almanya'ya yanaşacak ve bu baskıyı kırmaya çalışacak. Tamam. Kapitülasyonların kaldırılmasına Avrupa devletlerinin karşı çıkması. Bu ne hele? Niye hocam? Çünkü kapitülasyonların kaldırılmasına tepki gösteren devletlerin başında Almanya geliyor değerli arkadaşlarım. Bu durum bununla bağlantılı değildir. Cevabımız C şıkkı. Dikkat etmemiz gereken önemli bir soruydu. 16. sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları ile çeliştiği savunulabilir? Köke dikkat et. Doğudaki 6 vilayette bir karşılığı çıkarsa anlaşma devletleri bu illerin herhangi bir bölümünü işgal edebilecekler. 6 vilayet kimin elinde? Osmanlı'nın. İşgal edilebiliyorsa egemenlik haklarıyla çelişir.
İstanbul ve Boğazlar'daki istihkamlar anlaşma devletleri tarafından işgal edilecektir. İşgal varsa senin egemenlik hakların zedelenmiştir. Anlaşma devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik nokta işgal edebileceklerdir. İşte biz buna 7. madde diyoruz. Egemenlik hakları zedeleniyor burada değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Yani diyor ki sesini çıkarırsan toprağı senden alırız. Rahatlıkla iş işlerine karışabiliyorlar. 17. sorumuz. Kurtuluş Savaşı sırasında yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisinde Kuvayi Milliye güçlerinin etkisi vardır? Kuvayi Milliye ne demek? Milis güçlerdir. Halk tarafından oluşturulan birliklerdir. Doğu Anadolu'ya yapılan Ermeni saldırılarını kimler önledi? Hem cemiyetler önledi hem de Kazım Karabekir'in düzenli ordusu önledi. Tamam mı? Çerkez Ethem isyanı. Çerkez Ethem zaten Kuvayi Milliyeci, isyanı bastıran düzenli ordudur değerli arkadaşlar. Maraş ve Urfa doğru cevabımız. Birinci İnönü Savaşı'nı kazanan düzenli ordudur. Antalya ve Muğla'dan İtalya'nın çekilmesi düzenli ordunun sayesindedir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Düzenli bakın. Kuvayi Milliye güneyde görev alıyor değerli arkadaşlar. Maraş, Urfa ve Antep'te görev alıyor. Doğuda Kazım Karabekir'in birlikleri, batıda ilk önce Kuvayi Milliye başlıyor, başarısız olunca düzenli ordu devreye giriyor. Dikkat edelim. Cevabımız C şıkkı. Sütçü İmam ve Ali Saip Bey'i unutmuyoruz. 18. sorumuz. Bakın bu soruya dikkat edelim. Mustafa Kemal'in padişahın görevlendirdiği bir kişi olarak Anadolu'ya geçmek istemesi onun aşağıdakilerden hangisine dikkat ettiğini gösterir. MEB kaynakları bunu verdi değerli arkadaşlarım. Artık veriyor. Diyor ki Mustafa Kemal Samsun'a çıkmadan önce Vahdettin'le görüşüyor ve Vahdettin onu gönderiyor zaten. Buna dikkat edin. Şimdi Mustafa Kemal bölgeye gitti, ne diyecek? Beni padişahın kendisi gönderdi diyecek. Niye böyle bir cümle kullanacak? Çünkü hala saltanata bağlı olanlar vardı. Değil mi? Halifelik de devam ediyordu. Şimdi Mustafa Kemal şöyle bir cümle kullansa. Padişah beni gönderdi. Bizim bu devleti kurtarmamız lazım derse ne olur? Herkes onun etrafında birleşir. İtilaf devletlerinin dikkatini çekmeye. İtilaf devletlerinin dikkatini çekerse işler hiç iyi olmaz. İtilaf devletleri direkt yapışır. Halkın saltanata bağlı olmasına bakın. Ulaştık cevaba. İstanbul hükümetinin hayır. Padişah destek çıkabilir Mustafa Kemal'e ama İstanbul hükümeti destek çıkmıyor. Niye hocam? Damat Ferit izin vermiyor. Anadolu'daki milli güçlerle birlikte hareket edilmesine hayır. Mustafa Kemal bunu yapacak zaten. Ama niye padişah görevlendirdi diyor. Devlet otoritesinin devlet gitmiş zaten. Devlet pert olmuş. Cevabımız B şıkkı. 19. sorumuz. Fazla öncüllü soru eklemedim. Damat Ferit'in bu tutumu amaçlarından hangilerine yöneliktir? Erzurum Kongresi'nin toplanmasına karşı çıkan Damat Ferit, gazetelere verdiği demeçlerde kongrenin bir ayaklanma olduğunu ileri sürmüştür. Oo. Demek ki Damat Ferit ne yapmak istiyor? Milli mücadeleyi önlemeye çalışıyor.
Otoritesini korumaya çalışıyor. Her şeyden önce Damat Ferit niye karşı çıkıyordu biliyor musunuz? Otoritesini korumaya çalışıyordu. Halkın kongre kararları etrafında birleşmesine engel olmaya çalışıyordu. Hatta bazen katılım az oluyordu. Damat Ferit bazılarında başarılıydı ama Sivas'tan sonra katılım az olmasına rağmen Damat Ferit milli mücadeleyi yenmeyeceğini anlayınca istifa etmek durumunda kalmıştı. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. 20. sorumuz. Buna dikkat edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri önce TBMM hükümeti yanındayken daha sonra milli hükümete isyan etmiştir? Milli Aşiret, İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümeti tarafından kışkırtıldı. Nerede? Urfa'da. Bu bir. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet, bunlar Kuvayi Milliye'ydi. Düzenli ordu kurulduktan sonra ne oldu? TBMM'ye karşı isyan ettiler değerli arkadaşlarım. Sadece Kuvayi Milliye'yi isteseydi ikisini alacaktık. Ama genelini istediği için her üçünü alıyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. 21. sorumuz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ali Rıza Paşa kabinesinin kurulmasından sonra İstanbul Hükümeti Temsilciler Kurulu ile Amasya görüşmelerini gerçekleştirmiştir. Bu görüşmede Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması kararlaştırılmıştır. Aha. İstanbul Hükümeti Anadolu Hareketi'ni resmen tanımıştır. Doğru mu? Doğru. Şimdi yorumu yapacağız. Anlaşma devletlerinin Anadolu'daki faaliyetleri Anlaşma devletlerinin Anadolu'daki faaliyetleri sona ermez. Niye? 7. madde devreye girmiş. Mondros'un 7. maddesi. TBMM'nin açılması. Hayır. Mebusan Meclisi açılıyor. Mebusan Meclisi kapandıktan sonra TBMM açılacak. Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Devamını istememiş ki değerli arkadaşlarım. Devamını istememiş. Mebusan Meclisi açıldıktan sonra Misak-ı Milli kabul edilecek. Dış politikada birlikte hareket edilme yok. O maddeyi bize vermemişler değerli arkadaşlar ki zaten İstanbul Hükümeti bunu kabul etmiyordu. Bakın cevap burada. İstanbul Hükümeti Temsilciler Kurulu ile Amasya görüşmelerini gerçekleştirdi. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti hukuken tanınmıştır. Buna dikkat etmemiz gerekir. 22. sorumuz. TBMM'nin Sovyet Rusya ile Londra Konferansı öncesindeki ilişkilerini geliştirmesi ve konferanstan sonra da Moskova Antlaşması'nı imzalamasının TBMM'nin aşağıdaki amaçlardan hangisine hizmet ettiği söylenemez. Yorum yapalım. TBMM niye Sovyet Rusya'ya yanaştı, ilişkilerini geliştirdi? 1. Dış destek arıyor mu? Arıyor. Hem maddi hem manevi açıdan. Uluslararası alanda etkinliğini artırmak istiyor mu? İstiyor. Sovyet Rusya küçük bir devlet değil. Sovyet Rusya çok güçlü. İtilaflar çok korkuyor. Bu arada Sovyet Rusya itilaf devleti değil. Dikkat edin. Çarlık Rusya ayrı, Sovyet Rusya ayrıdır. İtilaf devletlerini siyasi baskı altında tutma. TBMM neyi düşünüyor? Sovyet Rusya'yı kendi yanıma çekersen bunlar geri adım atar diyor. Tamam mı? Çünkü ortak düşman. Dış politikada milletin temsilcisi olarak kabul edilme. TBMM diyor ki ilişkilerimi güçlendireceğim. Bu milletin tek temsilcisi olacağım ve güçleneceğim diyor. İstanbul ilişkileri geliştirme yok. Niye hocam? Damat Ferit buna izin vermiyor. Tamam mı? Otoritesini kaybetmekten korkuyor. 23. sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi Türk Medeni Kanunu'nun getirdiği yeniliklerden değildir? Medeni Kanunla kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Toplumsal alanda kadınlara haklar tanınıyor. Erkekler hangi haklara sahipse kadınlara da veriliyor. Mesela aile birliği burada güvence altına alındı. Mirasta kadın erkek ayrılığı kaldırıldı. Kadınlar istediği mesleğe girebilecek. Vatandaşlar arasında din, mezhep ayrımı gözetmek için hak ve ödevlerde eşitlik sağlandı. Kadın ve erkekler siyasi hak burada yok. Ne dedim az önce? Toplumsal alanda kadın erkek eşitliği dedim. Siyasi alanda değil. Kadınlar 1930 yılında belediye seçimlerine katılacak. Medeni Kanun 1926 yılı değerli arkadaşlarım. Medeni Kanun'da kadına siyasi hak verilmemiştir. Bunu böyle bil. Tamam mı? 24. sorumuz. Aşağıdaki gelişmelerden hangileri arasında sebep sonuç bağlantısı yoktur? Bundan sonra soruları size sözlü olarak yönelteceğim değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Buradan size bir soruyu yönelteceğim şimdi. Sandler raporu Hatay meselesiyle ilgilidir değerli arkadaşlarım. Raporları bil, dikkat et. Herbert var, Bristol var, dikkat etmen lazım. Etabli mübadele meselesidir değerli arkadaşlarım. Azınlıklar meselesi Türkiye Yunanistan. Nasturi ayaklanması Musul meselesidir. Hakkari ve dolaylarında çıktı. Şeyh Said isyanıyla benzerlik gösteriyor. Hoover moratoryumu. Moratoryum ne demek? Erteleme demek değerli arkadaşlarım. Borçlarla ilgilidir. Ekonomik krizden dolayı borçlar erteleniyor. Haliç Konferansı. Oho bismillah. Haliç Konferansı Musul'dur. Brüksel raporu Musul'dur. Size bir soru. Yorumda bekliyorum. Haliç Konferansı'na Türkiye adına katılan kişi kimdir? Yorumdayız. Yabancı okullar Lozan'dan sonra çözülen ilk konudur bu arada. Hadi bakalım. Haliç Konferansı'na katılan kişiyi sizden istedim. 25. sorumuz. Özbekistan'ın Fergana bölgesinde kurulan Milli Hokand hükümetinin 1918'de Ruslar tarafından dağıtılması sonucunda başlayan hareket hangisidir? Hareketin başında yer alan kişi Korbaşı Ergaç'tır. Enver Paşa hareketinin içinde yer alıyor ve şehit oluyor. Bu harekete biz Basmacı hareketi diyoruz. Kuvayi Milliye özellikle İzmir'in işgalinden sonra halk tarafından örgütlenen birliklerdir. Bolşevik İhtilali 1917 yılında Rusya'da ortaya çıkan devrim hareketidir. Stalingrad 2. Dünya Savaşı sırasında SSCB'nin Almanları durdurduğu direniştir. Barbarossa Almanların SSCB yaptığı baskındır. Cevabımız Basmacı hareketi olacaktır. 26. sorumuz. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Müttefik devletler Yalta Konferansı'nda 1 Mart 1945'e kadar Almanya ve Japonya savaş ilan etmeyen devletleri Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na almayacaklarını ilan etmişlerdir. Dikkat edelim. Birleşmiş Milletler'in kurulması ilk defa Yalta Konferansı'nda. <laughs> Birleşmiş Milletler'in kurulup kurulmayacağı yönünde bir bilgi var mı yukarıda? Hayır yok. Bu ne öyle? Mihver devletlere savaş ilan edilmeye teşvik edilmiş mi? Edilmiş. Diyor ki Almanya ve Japonya'ya savaş ilan ederseniz Birleşmiş Milletler'e katılırsınız. Türkiye'nin Almanya ve Japonya savaş ilan etmesine Yalta Konferansı etkili oldu mu? Oldu. Bundan sonra Türkiye Almanya ve Japonya'ya savaş ilan edecek. Niye? Birleşmiş Milletler'e katılabilmek için. Ve bu da başarılı oluyor. Cevabımız D şıkkı.
27. sorumuz. Bu durum Yunanistan'ın Kıbrıs meselesinde anlayışlarından hangileri doğrultusunda hareket ettiğini gösterir. Yunanistan 1954'te Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na başvurarak Kıbrıs'ın durumunun bölgede yapılacak olan bir referandumla belirlenmesini istemiştir. Referandum ne demek? Halk oylaması demektir anlaşıldı. Değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Devletçilik Türkiye'nin özellikle 1929 ekonomik buhrandan sonra devreye koyduğu ilkedir. Devletin halka yardım etmesi değerli arkadaşlarım ekonomik yönden. Self-determination doğru cevabımız. Mande ve himaye sömürgeciliğin yumuşatılmış halidir. Cevabımız B şıkkı. Self-determination ne demek? Her ulus kendi kaderini belirler demektir. Yunanlar buna göre hareket ediyorlar. Halk oylaması yapılsın diyor. Herkes kendi kaderini belirlesin diyor. Cevabımız B şıkkı. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Umarım işinize yaramıştır değerli arkadaşlarım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültür sanırım dondu. Ben mi dondum, o mu dondu? Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.